Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. bir Eylül'de Türkiye saatiyle on iki sıfır üçte Başak Burcu'nun dokuz derecesinde yeni ay ile beraber bir güneş tutulması meydana geliyor. Bu güneş tutulması bu yıl yaşayacağımız son güneş tutulması. on altı Eylül'de de ay tutulması meydana gelecek Balık Burcu'nda ve bu şekilde iki bin on altıdaki tutulma döngüleri de kapanmış olacak. Evet, güneş tutulması etkileri en az altı aylık bir dönem devam eder. Bir sonraki güneş tutulmasını Şubat ayının iki bin on yedi Şubat ayında yaşayacağız. Dolayısıyla o dönemde e, tutulmalar, o döneme kadar bu tutulmanın etkisi devam edebilir. E, Eylül ayının ortalarında, yani tutulma haftasında, Ekim ayının ortalarında ve Aralık ayında e, etkilerini çok daha güçlü bir şekilde hissedebiliriz. Evet, Başak Burcu tutulması özellikle Başak Burcu temalarının gerek kişisel hayatlarımızda gerek toplumsal alanlarda biraz daha gündemde olabileceğini işaret ediyor. Aynı zamanda yönetici gezegen Merkür'ün Başak Burcu'nda olması, Jüpiter'le birleşmesi ve retro olması da bu etkileri güçlendiriyor. Yani Başak Burcu her şeyden önce düzen demek, detaylar demek, iş, çalışma, hizmet demek, sağlığımız, e, sağlık ve hijyenle ilgili kavramlar, eğitimle ilgili konular, usta çıraklık ilişkileri anlamına geliyor ve Başak Burcu'nda bu etkilerin çok yoğun olarak gündeme geleceğini e, söyleyebiliriz. Retro biraz da hani geçmişten gelen etkiler ve geçmişten gelen koşulların üzerimizdeki etkileri, getirileri, götürüleri, bunları değerlendirebileceğimiz ve bunların sonuçlarıyla da karşılaşabileceğimiz bir süreci işaret ediyor. Son derece kadersel ve karmik etkiler gündemde. Çünkü Güneş-Satürn karesi, Güneş-Ay-Satürn karesi etkinleşiyor. Aynı zamanda Satürn-Neptün arasındaki o iki bin on altı yılı içerisinde bizi etkileyen ve zorlayan açı kalıbı yine tetikleniyor. Evet, toplumsal alanlarda, bireysel alanlarda e, bu yıl kendimizi gerçekten e, güvensiz hissettiğimiz, gelecek kaygısı hissettiğimiz, ilişkilerimizde veya iş hayatımızda veya kişisel güvenliğimizle ilgili alanlarda tedirgin olduğumuz kaygılarımızın, korkularımızın, e, buna bağlı e, kronik sorunlarımızın, Ruhsal bedensel rahatsızlıkların, psikosomatik bazı problemlerin arttığı ve bunlarla mücadele ettiğimiz bir yıldı. Bu tutulma da bunları daha da fazla sanki gündeme getirecek ve bazı şeyleri biraz daha hani görmemizi ve fark etmemizi sağlayacak gibi görünüyor. Bir yandan da bunları değiştirmek, düzeltmek adına koşulların oluşabileceğini ve önemli farkındalıklar kazanabileceğimizi de işaret ediyor. Evet, tutulma haritasında Akrep Burcu yükseliyor. Akrep Burcu dönüşümlerle alakalıdır. Bedensel ve ruhsal arınma e, ve güçlü dönüşümleri temsil eder. E, aynı zamanda bir şekilde hani hayatımızdaki böyle gizli kalmış konulara da e, işaret eder ve bu gizli olan konuların da açığa çıkabileceği, görünür hale gelebileceği bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemiz de Akrep Burcu olduğu için e, yine ülkemizle ilgili koşullar da e, belki de tüm dünya gündeminde çok daha belirleyici olacak gibi, dikkat çekici olacak gibi. Tutulma e, haritanın onuncu evinde meydana geliyor. onuncu ev genel anlamda otorite pozisyonundaki kişiler, e, bu aile üyelerimiz olabilir. Ülke bazında düşündüğümüzde de yönetimdeki kişiler, liderler, hükümet e, ile ilgili e, kavramlara yine işaret ediyor. E, bu alanlarda dikkat çekici gelişmeler olabilir. E, ülkemizin kuzey düğümü Başak ve tutulma sırasında Güneş ve Ay tam kuzey düğümümüz üzerinde. Kuzey düğüm aslında gelecek demek, yenilikler demek, yeni adımlar demek. Neptün güney düğümde bir yandan geçmişten gelen bağımlılıkların, alışkanlıkların, bazı inanç kalıplarının bu dönemde bizi kısıtladığını veya ileriye gitmemizi engellediğini hissedebiliriz ve bu alanda gerçekten güçlü farkındalıklar yaşayabiliriz. Ve hayatımızda ileriye gitmek için önemli adımlar, yeni tecrübeler, yeni adımlar, yeni düzenlemeler. Çünkü Başak düzenle ilgili olduğuna göre yeni düzenlemeler gündeme gelebilir bu tutulma enerjileriyle beraber. Satürn Yay burcunda özellikle sınavların, zorlukların biraz daha kamu alanında, genel anlamda hizmet sektöründe, e, kolluk güçleri, güvenlik güçleri, polisimiz, askerimiz, ordumuzla ilgili konularda genel anlamda burada önemli e, bazı sınavlardan geçiyoruz. İşte buradaki güçlü dönüşümler, yenilikler, düzenlemeler yine bu güneş tutulmasının konuları arasında yer alıyor. Aynı şekilde hukuk düzenimizde, eğitimle ilgili alanda, tüm kamu alanında çok güçlü burada değişim ve dönüşüm enerjileri var. Ve bunlarla beraber kuzey düğümdeki bu tutulma aslında geleceğimizle ilgili önemli koşulların biraz daha netleştiğini, biraz daha belki o belirsiz konuların Karmaşa yaratan konuların netleştiğini, onların görünür hale geldiğini de işaret ediyor olabilir. Evet, Jüpiter-Merkür kavuşumu Ay burcumuzla da tam kare açı yapıyor. Tabii ki bu halkı, halkı etkileyen konuları da önemli ölçüde etkiliyor. Ee, çok fazla burada hareket var, çok fazla iletişim var, haberleşme trafiği çok yoğun. Güvenliğimiz, halkın güvenliği, genel yaşamı, yaşam şartları ile ilgili konular. Bu arada tabii ki ekonomi ve maddi konular yine halkı etkileyebilecek, özellikle ekonomik konular ve bu alanda da yine güçlü düzenlemelerin, yapılandırmaların bir şekilde gündeme geleceğini ve bu tutulmayla beraber önümüzdeki altı aylık dönemde de gündemimizde kalacağını söyleyebiliriz. E, tutulmanın ardından ayın on altısında bir ay tutulması da meydana gelecek. Özellikle liderlerimiz, yöneticiler, e, önemli siyasi liderler ve önemli askeri liderler olabilir, dini liderler olabilir, ülkede veya ülke dışında olan kişiler olabilir ve bunlarla da ilgili belirsiz koşulların biraz daha netleşmesi ve gerçekten kamuoyunu, hatta dünya kamuoyunu etkileyebilecek önemli adımların atılması da mümkün görünüyor. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.